Bugün iStore'dayız Bişkek'te. Burada Apple mağazası yok. iStore diye geçiyor çoğunlukla. Hani en güvenilebilir diyebileceğimiz mağazalardan biri, birkaç şubesi var. MacBook var burada. iPhone'lar var. Onların fiyatlarından biraz bahsedelim. Mesela böyle MacBook Air var. Fiyatına bakalım. M bir işlemciliymiş. Burada yazıyor zaten. yüz elli altı gigabayt, yüz sekiz bin, yüz dokuz bin som diyelim. Bunu aşağı kısmına yazarım zaten. Karşılığını. Burada M iki işlemcili bu da. MacBook Pro. Touch I D istiyor. Şifresi varmış. M ikinin de fiyatı iki yüz elli altılı yüz kırk bin, beş yüz on ikili yüz altmış üç bin som. Başka şurada iPad Air dört altmış dört gigabaytlı seksen iki bin. Bu hem Wi-Fi hem hat takılıyormuş buna. Ondan dolayı biraz pahalı. Biraz değil, bayağı pahalı hatta. Normal Wi-Fi'lisi altmış dört bin somken bu üstüne direkt yirmi bin som koyuyor. Bu da dört beş milyarın az. iPad bu modeli bilmiyorum. on T diyor buna. Şöyle bir şey. Kalınlığı falan. Biraz kalın. Böyle fiyatları. Bu biraz eski model. iPad altı diyor buna. Heh. altmış dört gigabayt yetmiş bin som. Hatlı olanı, hatsız olanı, sadece Wi-Fi bağlantısı olan elli beş bin. Hemen çok hoşuma giden bu minnacık. Yani boyutunu görebilmeniz açısından şöyle göstereyim böyle. Elim kadar böyle. Şöyle göstereyim. Minnacık. <clears throat> Kaç inç? sekiz nokta üç inç burada yazıyor. yedi nokta dokuz. A on beş var. iPad mini altı. Hat takılanı yetmiş bin som. Hatsız olanı elli beş bin som. altmış dört gigabaytı, iki yüz elli altılığı bu kadar. Çok tatlıymış bu minnacık. İmkanım olsa almak isterim yani bunu. Bak Garmin'in saatleri var. Burada fiyatları yazmıyor. Şurada yazıyor. Ben saatlerden pek anlamıyorum ama Garmin'in şöyle basıyorum, açamadım.
Fiyatları böyle. Şöyle çekeyim. Açıklama kısmına yazarım Türk lirası karşılığını. Aksesuarlar var. Böyle iMac var. Arkadaşım biri kurcalıyor yine. İlk defa görünce meraktan. Sessiz klavye.
Klavye.
Bakayım. Mouse'un sesi nasıl?
Ses sesi var.
Sesli.
Hmm. Bu sessiz mouse mu? Ses.
Yok değilmiş. Ben öyle sandım sadece.
AirPods almak istiyorum.
iki yüz elli altı gigabayt fiyatı. beş yüz on ikili. Hmm. M birmiş bunlar da. iki terabayt. Yani ben Apple ürünlerinden anlayan birisi değilim. Böyle gösteriyorum sadece. Fiyat anlamda nasıl diye. Şimdi saat maat hikaye. Çoğu kişi merak etmiyordur. Şimdi iPhone fiyatları. Burada iPhone on dört var. Bu mu acaba iPhone on dört? iPhone on dört. Ha, bu iPhone on dört. Evet, iPhone on dört Plus da belki. Aha. iPhone on dört Plus var. iPhone on dört yazıyor ama. Şöyle çekeyim. Böyle. Bunu koyalım. Zımbırtıyı. Hı. Video modlarına bakalım. dört K varmış. altmış F P S. H D var. otuz. dört K'da otuz, altmış, yirmi dört F P S olarak varmış. Kamerasına bakalım. Şöyle. Bu da geniş açılı çektiğim. Esprisi yok bana göre. iPhone on dört Plus'ın fiyatı yüz bin som diyelim. yüz yirmi sekiz gigabaytlı. Ondan sonra böyle çıkıyor. Şimdi iPhone on dört. iPhone on dört burada. İlk önce fiyatını göstereyim bunu o zaman. Ee, yüz yirmi sekizliği iki yüz elli altı da böyle. Buna şifre koymuşlar. Böyle.
iphone on dört Pro. Ha pardon, bu iPhone on dört neydi? Buna hangisi olduğunu bilmiyorum. Pro olan, Pro olan bu aynı büyük. Bu da normal on dört galiba. Kamerasına bakalım. Aynen, bu iPhone on dört. Daha önceki iPhone on üçtü galiba. Sonra bunda hep değişiyor. Öyle. Başkaları ne çekmiş? Selfie çekmişler. Bu bizim Hintli Pakistanlı arkadaşlar çekmiş. Hı. iPhone on dört Pro'nun fiyatlarına bakalım. yüz on beş, yüz on altı bin. Yani bu da almışken iki yüz elli altılık minimum alıyorlar herhalde. Yani şimdiki devirde yüz yirmi sekizlik hemen doluyor. Bu da Pro'suymuş işte. Buna da şifre koymuşlar. Aha, açtım vallahi. sıfır sıfırmış şifre. Ne buldum? Ama güzelmiş. İyi çekmişler. Hı. Öyle fiyatları. iPhone on üç. on üç Pro'larda varmış. Böyle. Tasarım olarak çok da bir değişiklik yok gibi. Evet, on üç Pro'nun sadece bir terabaytlığı kalmış. Bunların fiyat yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on ikinin fiyatları yazmıyor. bir terabayt yüz kırk beş bin som. iPhone on iki var. Tamam, iPhone on üç mini ili on üç.
On üç Pro.
on üç Pro. Yeter.
On üç жөнөкөй.
Ha.
Normal on üçmüş. Mini niye da?
Только <clears throat> мини есть, но in box.
Aa, var şu. Mini varmış ama kutudaymış. Buraya koymamışlar. iphone on üç. Mini gibi aynı. Yani mini olsaydı daha güzel olurdu. Onu da göstermek istiyorum. iphone on üç fiyatları böyle. iphone on iki de varmış. iphone on iki de burada duruyor. Tek başına kalmış böyle. Bunda sadece yüz yirmi sekizliği varmış. altmış dört bin som. iPhone iki bin iki yüz elli altı. Bunlar artık satılmadığı için getirmiyorlar herhalde. Böyle. Böyle mağazayı göstereyim. Bir de dışarıdan. Burada kulaklık mulaklık öyle şeyler var işte. Burası Tsum A V M'nin altında. Tsum A V M neresi oluyor? Burası G U M karşı taraf. Burası da Tsum A V M. Asya Store diye. Ha, pardon, girişte iStore dedim. Burası Asya Store'muş. Burası da Tsum Çınar A V M oluyor. Şimdi içeri gireceğiz. Burada çoğunlukla telefon satılıyor. Telefon ürünleri, tablet falan az satılıyor. Üst katında buranın bilgisayarlar var. Yani şimdi almasanız bile biz bazen öyle eğlence amaçlı geliyoruz. Fiyatı neymiş falan filan diye. Bu da o günlerden biri. Video çekek dedik artık kaç kez geldik. Burada A T M'ler var. Nakit çekebilmek için. Böyle telefon diyarı resmen. Parfümcüler de var tabi. Şu Crazy Bish. O Crazy Bish'i pek tavsiye etmiyorum. Tabi genelleme yapmıyorum ama bizim bir arkadaş telefon almıştı. İlk geldiğimiz sıralar iPhone X mi ne? Birkaç yerde şubesi var şu tarafta falan. Ondan sonra bir sıkıntısı oldu. Telefon kapanmaya başladı. Sonra götürdü, üstüne para aldılar. Yani öyle kötü bir anısı var bu dükkanla. O andan dolayı tavsiye edemiyoruz yani. Ha, yanımdan da bir abi geçti. O da yukarıdaki telefon değil, ne satıyordu? GoPro falan. Her gittiğimde ona fiyat soruyor. O da beni tanıyor artık. İngilizce anlaşıyoruz onunla da, Rusça bilmediğim için. Şimdi aşağı kata iniyoruz. Aşağı katta ikinci el telefonlar var daha çok. Bilgisayarlar da oluyor. Az ama. Şimdi oraya çekelim biraz. Kalabalık oluyor. iStore. Hı.
Y ile yazmışlar.
He. Bakalım şimdi. Burada telefon satıyorlar böyle. Tamam. İşte burada fiyatları yazıyor hemen hemen mi? Yok. Fiyatları yazmıyormuş. Batarya oranları yazıyor. Biz buradan telefon almıştık bir arkadaş herhalde. Sen bakmak bakacağım bir yer var mı?
Yo, bakalım öyle.
Evet. Böyle buralar büyük bir alan. Evet. Satacaksın mı? Satsam diye mi diyorsun?
on bir Pro Max var mı?
Он бир Pro Max. Память какая нужна?
Без разницы.
Bunlar değil mi? Ha yok. Değil.
Без разницы?
Hı hı.
Да, есть.
Какой?
Цвет какой нужен?
Без разницы.
Сейчас. шестьдесят четыре пойдет?
Hı hı. Sen nasıl kaç?
Pro Max нужен или Pro?
Max, Pro Max.
Сейчас, минуту. Э, он бир Pro Max'тарын алып келсең досум.
Böyle ikinci el iPhone'lar.
on iki Pro Max'lar kaç
Он эки Pro Max'тар где-то элүү беш, алтымыш экиге чейин.
Ha. Bu on bir altmış dörtlü versek kaç som olur?
Daha böyle altmış dörtlük iPhone on bir var elimizde. Onu versek ne kadar olur diye soruyoruz. Bakalım.
Видео такой.
Bataryası seksen dokuz, gigabyte altmış dört.
Сексен беш экен, э?
Aa, seksen beş.
Hiç yalancı çıkaracağım bizi. Sen beş yazıyor.
Bir yıl murun aldım.
Жыйырма эки миң болот.
Mesela eski iPhone'larda alıp gelsek, canlı telefon alsak olur mu?
Булардын бааларын кандай?
Bu on bir mi?
on bir Pro Max herhalde bu.
seksen altı.
Мен.
Ha.
Böyle yan taraflarda. Mesela burası ucuz. Bu dükkan aklınızda olsun. Aptopka. Burada ucuza satıyorlar.
Burada olmayabilir, hiç gözükmüyor.
Soralım mı canım? Getir.
Kolumu getireyim.
Zest bike. Bunlar da bunlar var mı? Ha, bak varmış.
Hmm.
Evet arkadaşlar, dil bilmenize gerek yok. Göstererek de anlaşabiliyorsunuz.
Körse törekte. <laughs>
Göstererek. Mesela Türkçeyi bile bilmiyorum. Ama anlaşıyorum.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız abla? İyi misiniz? İyi biz de, ne yapalım? Apple Watch'a şeyler oluyor ya, bunları var mı diye bir bakalım dedik ya.
Bunun Rusçası ne?
Orusça semle bak bunu.
Nasıl? Bunun Rusçası.
Orusça semle. Hı.
Orusçası?
Ha.
Ee,
Çok bunun Orusçası manisi.
Man...
Aynen.
Hayır, anlamadım.
Anlatamadık. Evet. Dil bilseniz de bazen anlaşamayabiliyorsunuz yani. Hı. Hı. Ha.
Buradan seçebilirsiniz.
Ha. Yok bunun mesela ya şu etat diyeceğim Rusça.
Atı Rusça.
Ne demem lazım Rusçasına bak. Demir şok.
Ремешок для часов для Apple Watch.
Demir şok. Ha, anladım.
Ben anlamıyorum siz ne diyorsunuz o, o, o için.
Anladım. Lan ne kadar mesela?
Bu beş yüz som.
beş yüz som. Şöyle desen oluyor ya renkli renkli.
Bunun böyle bul siyah.
Kırgız halısı gibi. Ondan istiyor da. Ha, ondan bulur bu.
Bul siyahtı Ece.
Ha, bul. Bul siyahtı yok. Başka renkliymiş.
Şey burada var, siz bakabilirsiniz.
Tamam, bak bakayım. Hepsi mi beş yüz som bunların?
Göremiyorum ki.
Ece. Ha bak sen.
Aa, bu. Bunlar bin som.
Şunlar.
Yok, bu, bu elimdeki.
Ha verdik. Ha onlar kaliteli.
Ama o iyisi.
Kaliteli. Kaç milim bu? kırk iki.
kırk iki.
Sana da kaç lazım? kırk dört mü? Bakayım.
Canım saati şey bu.
Bakayım. Ha yok olmadı.
Saate göre ayarlanıyor ya.
E şimdi ben, sen bunu alsan olmuyor mu?
Bilmiyorum, hiç denemedim daha önce. kırk iki bir deneyeyim.
Ya ablamız bütün dilleri biliyor maşallah. İngilizce konuşuyor Pakistanlarla. Türkçe de konuşuyor bizle.
Bakayım bir.
Kırgızca, Rusça. Oh. Ha, buranın o özelliği.
Olmuyor ya.
Ha. Su içelim.
He, oldu aslında. Bak. Da.
İstediğim oldu mu? Sevdiysen alak. Alalım yani. Paran varsa. Paran varsa alalım. Değil mi? Ece?
Nasıl duruyor?
Biraz da sikit kakılarsa Ece'miz. Güzel oldu değil mi Ece? Yakıştı bak böyle. Hani YouTube'a video çekiyorum da Ece böyle. İnsanlara bilgilendirici. Dedim buraya gelin dedim. Buraya uygun fiyatı dedim. İyi demiş miyim?
Evet, iyi.
Kaç lira paramız?
Yok ya.
Niye sevmedin? Gayet güzel bence. Kaç, kaç para var bir bak bakalım.
Ne bileyim, şurası.
Bir bakayım. Neresi?
Şurası ince ya.
Şura mı?
Yani böyle şurası.
Batıyor mu? Hı.
Rahmat Ece.
Rahmat Ece.
İyi akşamlar.
Teşekkürler Ece. Biz yine bakalım. Geliriz. O Suma girdiğimiz yerden girince şu telefoncuların arkasından şöyle üst katlarda da geçiş var. Yeni Tsum A V M diye bir yer var. Oraya geçiyorsunuz. Burası da normal alışveriş merkezi. Dört katlı. Öyle. Normal iPhone fiyatlarını soracağım şimdi bir. Ne oldu? Niye kapattın? Şimdi normal iPhone fiyatlarını soralım. Sıfır iPhone fiyatları buralarda ne kadarmış? Onları soralım bir. AirPods'ları soralım mı bir?
Orijinal değil ki.
Yes. Orijinal AirPods yes.
Есть, есть.
Канчадан orijinalleri?
Экинчиси керекпи?
Ооба, AirPods iki.
Он миң үч жүз болот.
on binden. Hmm.
Сизге канчага керек?
Азыр только видео тартам да баасы канчадан?
Кааласаңыз, пролор бар.
Булар оригинал эмес бирок, э?
Бул премиум люкс.
А.
А так оригиналдары жакта.
Hmm. Алар он миң. Pro'lar канчадан оригиналдерди?
Оригинал жыйырма.
Жыйырма миңден.
Жыйырма бир.
Ha. AirPods iki, AirPods Pro ikiden жакшыраак.
Экинчи.
Анда. Pro жакшыраак.
Ооба, биякта шумоподавление.
А, шуну. Hı hı, рахмат. Orijinalleri varmış şurada. on binden diyor AirPods iki. Салам алейкум. Только видео тартам да байке. Ee, iPhone on üç Pro Max Novileri.
Жаңы.
Zaman canısı. Алар канчадан?
Память канча?
iki yüz elli altı.
Эки жүз элүү алты.
Aha. Hazır pahası канчадан? Bir de mesela eskisini alıp o Pro Max. Pro Max.
тринадцать Pro Max двести пятьдесят шесть.
Merhaba.
тринадцать Pro Max?
Selam.
двести пятьдесят шесть.
Hı hı. Sen siz kullanılganları da alasız mı? İkinci ellerde.
Ооба, миң миң жүз кырк доллар. Он эки, он үч Pro Max, э?
üç yüz kırk dokuz. on Pro Max. üç yüz elli altılı.
Эки жүз алты гигабайт, ооба.
Hı.
Жүз бир миң.
Abi öyle etiket fiyatı yok. Kime ne gelirse. Hani buralardan hat da alabilirsiniz. Ama burada şöyle oluyor. Buradan hat alırsanız sadece hattı alın. Eğer paket yapmak isterseniz diyor ki sen bana parayı ver, paket yapayım.
Eğer paket yaptıracak olursanız da başında bekleyin. Paket olana kadar telefonunuza takın. Bunu zaten yapar. Eve gidince, yurda gidince takayım diye düşünmeyin. Ben belli bir arkadaşla gelmiştik. Paketi yapmamış mesela. Boşuna para gittiydi. Onun yerine mesela öğrenciyseniz Manas'ta, yurtta B bloğun oradaki kamuklardan gidin. altmış soma yüz soma alın. Kendi paketinizi yapın yani. Uygulamadan kolayca yapılıyor sonuçta.